Prototip V iki karşınızda. Öncekinin arka stoplar yoktu. Gittim arka stopları ekledim. Artı zaten benim o garip ev videoyu görmüşsünüzdür. Artı olarak kaput açınca kırılıyordu. Gittim böyle bir şey ayarladım. Elimde iki üçlülük base plate'lerden vardı. Onlardan koydum buraya. Bir de ikiye bir black bir dört ikiye pardon ikiye değil bire dörtlük parça koydum oraya. Sonra ikiye dörtlük bir base plate kullandım burada. Base plate değil, kapak parçası. Kapatınca sonra burada zaten fark ettiyseniz daha da kalın oldu kapılar. Bunun sebebi kapı açılınca kırılıyordu. Onun dışında hiçbir sorun yok. İçeriye e, koltuk ekledim. Onun dışında arabada hiçbir şey yok. Abi de bu parça niye yamuk duruyor be? Neyse, kapatalım. Kalkıyor. Parça, tek eksi puan parçaların e, arada bir kalkması. Kendisine hala ismini çok karıştırsam da Zane Transport Turbo Edition. Turbo Edition'ın olma sebebi bu da çok güzel bir tasarım olması. Artı olarak aracımızın offroad farı var. Evet, fark etmişsiniz, benim yaptığım çoğu araçta bu parça oluyor. Aslında stopları bununla yapabilirim. Evet ya, aslında. Arka farları, ön, ön farları falan bundan yapabilirim. Arka fara elimdeki parçaları ekleyince Sona'nın teknoloji element makinden çıkan birebir yuvarlak parçaları kullandım burada. Buraya da birebir cam parçalardan kullandım. Buraya iki, her iki köşeydi. Renkler farklı oldu ama bence ayrı bir güzel durdu. Elimdeki çoğu kapak şık parçasını kullanmama rağmen arabaya puanım dokuz buçuk, yeri puanı da kendimden nazar değmesin. M O C daha iyi oluyor bu arada. Öncekinde şöyle Ecto bire benzeyen daha çok far kullanıldı. Kullanılmasına rağmen bu bu daha çok Tofaşmış misali yaratsın diye bu tür parça kullanıldı. Onun dışında aracımızda pek bir şey yok. Bir de fa-, ön farlar daha da değişti. Burada minik farlar var. Bu daha çok e, aerodinamik açısını bozmasın diye de bozduk iyice. Neyse, bir şey olmaz. Lastikler hala aynı. E, bu kadar. Bir de şurayı takarken fena zorlandım. Bunu takarken işte kaputu ileri almam gerekti falan derken bayağı uzun sürdü ama bence bayağı da güzel oldu. Spoiler normalde e, şunu kullan. Bir dakika. E, o parça nerede? Ah, ya bir dakika, şu parça bulayım da hemen geliyorum. Tamam, buldum. Normalde şunu kullanıyordum. Ki bu da zaten yani arabanın içiyle falan eşit olan parçayı kullanıyordum. Sonra ondan vazgeçtim. Bir de şunu soruyorum. Bir dakika. Şimdi böyle kavisli mi olsun yoksa böyle düz bir parça mı olsun? Sizin yorumunuza kalmış bir şey. Şöyle bu düz olunca şöyle bayağı benim pek hoş biraz çok